Nerede kaldı bu otobüs ya? Ağaç olduk resmen.
Sen onu esas bana sor. Otobüs saatinden kırk beş dakika önce geldim ben buraya.
O niye?
Ya Mazlum'un evi askeriye gibi. Adam sabah horozlarla birlikte kalkıyor. Ne bileyim ben sabah sporu, sabah kahvaltısı, ondan sonra evi temizle, indir, kaldır. Ne kadar çok iş yaptık ya sabah sabah.
Çadırı tercih ederim diyorsun yani.
Yani.
Vallahi kardeşim o konuda da Akif Bey devreye giriyor. İşin zor.
Aynen. Aa benim bu arada çalışmam lazım. Yani okuldan sonra.
Çalışmak ve sen. Bilemedim bir şimdi ya.
Bilemeyecek bir şey yok. Bundan sonra böyle. Emekçi bir adamım ben. Alın terimle ve bilek gücümle hayatımı kazanacağım.
E hayırlısı olsun o zaman.
Sizin şu restorandan bana iş çıkar mı?
Yani bulaşıkçı işi var istersen ama.
Olur tabii, isterim.
Doruk sen hayatında kaç kez bulaşık yıkadın ki?
Ya altı üstü bir bulaşık size ne yaptınız beni ya, gözünüzü seveyim.
Adam emekçiyim diyor, dalga geçmeyin adamla ya. Tamam konuşur hallederiz.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun? Sığmadın işte, ne zorluyorsun, kalk.
Şu Doruk iyi çocuk yani. Sessiz sakin, ondan zarar gelmez.
Ne güzel oğlum işte. Değişiklik olur senin için de.
Evet, öyle oldu vallahi. Değişik. İyi ama.
Selam. Bir filtre kahve alabilir miyim Mazlum?
Tabii yengem, hemen.
Ee, ben şuraya oturuyorum. Sen olunca getirir misin?
Tabii tamam, getiririm.
Ben gidiyorum ya. Şey, biraz konuşabilir miyiz?
Bilmem. Söyleyecek bir şeyin varsa buyur.
Geçen gün biraz fazla tepki vermiş olabilirim.
Yorgun hissediyorum kendimi bu aralar. Ondan, ondan birazcık fazla yükseliyorum sanırım. Bak, bazen böyle çok hızlı çok kötü şeyler oluyor hayatımda. Ben de onlarla boğuşuyorum. E sen de ne olup ne bittiğini bilmediğin için haklı olarak, bak haklı olarak senden uzaklaştığımı sanıyorsun. Ama öyle bir şey yok.
Bana bu kadar basit gelmiyor Kadir. Kendi ağzınla söylüyorsun ya. Sen de ne olup bittiğini bilmediğin için. Neden böyle sence? Benimle paylaşmadığın için olabilir mi? Bence olabilir. Peki neden paylaşmadığını düşündün mü hiç? O da beni yeterince önemsemediğin için olabilir mi acaba?
Öyle bir şey yok. Ondan değil.
Bence gayet de ondan. Ne yazık ki. Neyse. Sen bunu bir düşün. Öyle konuşalım. Kolay gelsin.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.